Arkadaşlar günaydın. Saat 5'i 10 geçiyor. Kalktım ben, iki parça odun kırdım. Bir ateş yaktım. Ateşimiz pek doğru düzgün yanmadı. Ama yanacak artık. Kapatayım ben üstünü. Bir çay koydum arkadaşlar. Yani çayımızı falan burada yapıyoruz arkadaşlar. Çayımızı, yemeğimizi falan. Ha, dün akşam çok güzel bir biber kızartması yapmıştım. Ondan biber, soğan güzelce kızarttım. Ondan sonra sucukları doğradım içine. Gidip işte koyunu tele katana kadar yemeği de şeyde bırakmıştım. Sobanın üzerinde gidip gelene kadar arkadaşlar <laughs> yemeğimiz biraz yanmıştı. Dünden beri biraz boğazım ağrıyor. O yanık yemeği iki parça öyle yedik. Ve boğazımı ağrıttı. Olsun, oluyor böyle şeyler. Alışkınız biz. Biz yanmayalım da. <laughs> Sorun değil. Arkadaşlar bizim çadırımızın içi böyle. Biraz dağınıktır. Biz işte tam yerleşemedik bir türlü. Böyle kullanıyoruz arkadaşlar. Bu çadır, bu beyaz çadırlar arkadaşlar hiçbir işe yaramıyor. Yani içinden ne oturabiliyorsunuz ne kalkabiliyorsunuz. İçinde üç parça şey olmuyor. Ben de arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Bayağı da dayanıklı çıktı maşallah. Yani buranın rüzgarına, soğuğuna, işte fırtınasına gayet dayanıklı çıktı. 5'e 4 yaptım arkadaşlar. İlk önce iki tane duvar şeklinde işte 5'e onları birbirine çaktım. Şöyle şunları şöyle 5'e onları şöyle çapraz birbirine çaktım. Ardından karşılıklı tutturdum böyle. Böyle üst. Ondan sonra giriştik, tak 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 yaptık, yapmaya çalıştık. Ayaklarını oturttuk. Yani sağlam oldu şükür, şimdilik bir sıkıntı yok. Bayağı da işimizi görüyor arkadaşlar içinde. Yemeğimizi yiyoruz, çayımızı içiyoruz, yatıyoruz. Evet, bizim koyun da böyle telde yatıyor. Aslında arkadaşlar tele koymamızın sebebi buraların arazisi çok semtsiz. Yani öyle pek koyun yatağı bulamıyorsunuz. Geç şu sağ olsun maşallah köpeklerimize maşallah diyelim. Hiç yaklaştırmıyorlar kurdu. Ama gene de buranın kurdu pistir. Güvenlik açısından akşamları tele koyuyoruz. Arkadaşlar şu brandayı bir sobanın üzerine koyalım. Sobamız bir gümlesin. Yansın bir çayımız. Evet.
Şöyle arkadaşlar, ben bu gece bu yatakta yattım vallahi. Çok iyi geldi. Normalde keçede yatıyorum. Keçe insanın belini ağrıtıyor arkadaşlar. Belini, yanlarını ne kadar keçe rahat etmeye çalışsanız da ben kardeşime dedim, ben biraz rahatsızım. Sen git koyunun yanına yat. Ben de burada yatacağım. Ve yattım burada. Şöyle gidelim arkadaşlar. Başo ha başo. Evet. Polos başo, polos başo. Aha. Yorulmuşlar. Ey aslanım başı benim be. <clears throat> Yorulmuş. Polos, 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 polos. Polos başı ikisi burada. Alabaş. Alabaş da orada. Hırçı olabilir hangi? Ha, hırçı da orada. Ay sizi ulan sizi be. Ha, kolluyorlar artık. Hadi. Haydi. Nefes. Alabaş da burada. Alabaşı. Çelik yukarı. Alabaşı. Alabaşı. Mer. Alabaş mer. Gidelim. Boylak kesin koyunun içinde yatıyordur. Bakın arkadaşlar, bak demem gibi. Görüyorsunuz bakın. Koyunun içinde yatıyor. Candır can can. Sen cansın oğlum can. Koyunun içinde yatıyor. Keçi görüyorsunuz arkadaşlar, kardeşimin üzerine çıkmış. Öyle rahat bırakmazlar adamı bu keçiler. Görüyorsunuz. Bakın oynuyor üzerinde. <laughs> Beni gördü, o tarafa koştu. Keçiler oynuyor üzerinde valla. O da bizim eşeğimiz. Kereş meşhur. Kereş. Kemal. Kemo. Kemo. Go. Raf raf raf. Raf raf. Yok var da ev var da. Çağır razaydı. Valla tilim daş kadar eşkiriye. <clears throat> Tarafı belki em çend habizin doşin ev seyhanê hatiye ora. O köpeğe yazıktır, ona biraz süt müt verelim ya. Evet. Arkadaşlar o köpeğimiz dün biraz boğuştu köpeklerle. O köpeklerin şu boynundaki demirler batmış ayağına. Ona süt vereceğiz. Birkaç gün bağlayacağım burada. Bir süt müt verelim, bu köpek biraz kendine